Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen yeni bölüm kamera arkası paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyoruz. Ve herkesin merak ettiği on sekizinci bölüm çekimleri de hızla devam ediyor. İşte arkadaşlar, Ferit yine Pelin'in evinde ve kamera arkası görüntüleri geldi. Ve tabii ki Seyran ve Ferit'in de yepyeni kamera arkası görüntülerini videomuza ekledik. Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisiyle ilgili bu tarz videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.